Var abi. Buralardan başlıyor abi hasarlar.
Bak.
Gerçi şey durum nasıl Mehmet abi? Nüfus durumu. Türkmen mi Kürt mü daha çok?
Abi son yıllarda değişiyor.
Önceden Türkmenmiş değil mi?
Beş.
Evet, ayakta duran binalarda da yer yer ciddi hasarlar var.
Asansörle yukarıdan malzeme indiriyorlar.
Efendim?
altı yüz elli sadece indirme hiçbir şey yapmıyorlar.
Evet, buradaki evler gece gelsek daha farklı bir görüntü alırdık ama şu anda evler bomboş.
Abi gece gelsen daha var. Gece ışık yok çünkü.
Öyle mi?
Yapmıyorlar ışıkları. Sokak lambalarını.
Evet, bu binada yine hasarlı binalardan bir tanesi. Bütün binalarda hasar var.
Evet.
Tamamen mahalle aralarına kurulmuş çadırlarda kalan insanlar bu çadırlarda günlerini geçiriyor. Evet, karşı binada. Abi burada komple hasarlı buralar.
Nokta olmuş abi bunlar.
Hı?
Evet.
Nokta olmuş buralar.
Hı.
Gördüğünüz gibi. Abi bu yedi nokta iki bayağı sarsmış, çökertmiş buraları. Şu anda buradaki nüfus öylece duruyor mu abi?
Abi göçeden bayağı var ya.
Efendim?
Bayağı var göçeden.
Göç eden var.
Var. Bayağı var. Şimdi abi bu apartmanı yani Eriksen e, bu apartmanı yani Eriksen bu televizyonda izlemiş olduğunuz yani e, kolonu kesilmiş denilen apartman var ya.
Evet. Gördüğünüz gibi bu efendim? Nasıl abi, kolunu mu kesmişler?
Kolonu kesilmiş.
Yanındaki kal kolonu kesik.
Ha, enkazı, enkazı kaldırılmış.
Hak.
Evet.
Bu yıkılırken bu apartmanın da çok ciddi bir şekilde hasar veriyor.
Evet.
Bu apartmanı da götürüyor yani.
Evet, bu bina şu anda aradaki boşluktaki
Bunun üstüne mi yıkılıyor?
Ya da yıkılmıştır şey.
bina depremde tamamen yıkılan bir binanın temizlenmiş hali. Şu da muhtemelen depremin altında kalmış bir
O araba depremin altında mı kalmış?
Hı hı.
araba.
Bu Eriksen'in sahiplerinden yani binanın sahiplerinden birisi.
Evet.
Kaliteli bir şeye benziyor zaten.
Mercedes, Mercedes.
Mercedes'miş. E klası Mercedes.
Evet.
Bu bizim şeyler, bacıların çıktığı site neresi?
Oraya getireceğim. Zaten eczaneye yakın.
Oraya mı?
Abi, abinin eczanesi şu konteyner abi.
Tamam abi.
Hangisi?
Yani karşıda var ya bak konteyner
Şu karşıdaki konteyner.
Beyaz yer.
Çıkma bakayım. İstersen durabiliriz orada. Biraz bir şey alabiliriz abi.
Duralım. Duralım eğer açıksa.
Açık mı?
Evet, burası Erciş Devlet Hastanesi.
Evet.
Abi hastane çalışıyor mu?
Hastane açılıyor abi, açılıyor. Şu an birkaç gün açılıyor.
Açılacak mı? Şu anda kimse yok yani.
Hı hı.
Evet.
Abi müsait bir durabiliriz.
Karşıya geçmeyelim mi?
Burada on bir tane geçebilirsiniz abi. Geçin orada fotoğraf falan alırsınız.
Evet, eczaneler şu anda.
Camiye bak.
Evet, camiye.
Van Yolu Camii.
Bir dur al abi, dur al abi. Az dur al abi.
Van Yolu Camii.
Aldım abi. Evet, biraz sonra da alırız.